Diyorsunuz.
Gitmiş, demiş ki şu numara senin eşine.
Buyurun. Gel babam. Semra Kurt konusuyla devam ediyoruz. Dini nikahlı eşim bir yaşındaki çocuğumu benden kaçırıyor. Çocuğumu bir aydır göremiyorum. İstiyorum. Özkan karşımızda. Özkan. O kişiye ulaşılır. O kişinin hangi şehirde olduğu, nerede karşılaştığı bunlar konuşulur ama özel numaradan size ulaşması entının peşinde buralarda 10 ekranda canlı yayınımız var. De muhabirimiz Özkan'ın yanında. Soracağım bir karına şiddet...
Üsküdar Adliye Mahkemesi'nden 100 kere gitmişsin, aynı ifade versin.
Kemal Bey bir dakika. Kemal Beyciğim bir dakika rica ediyorum.
Çocukları ana.
Ben bile ufaktan
Ramazan'ın kayınvalide ve kayınpederi de. Zuhal şu anda telefon hattında aslında esas kişimiz o. Zuhal merhaba. Açıklayın.
Kim ne
Şimdi sen diyorsun ki engelli maaşı için yarında tutuyorlar.
öyle bir şey yok.
Onlar da diyor ki biz aldık. Anneniz babanız.
Hayır, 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 gittiler.
Madem var elimizde rapor.
Dikkat et dedim.
Raporda tarihi de var.
Senin bir işi vardı. İş
Buyurun Ramazan. Buradan.
Dün canlı yayının biraz şimdi eski eşimle
Tamam mı?
Belgelendirildiği için.
Atıyorsunuz.
Evet.
Kardeşim
İlgili ise şu anda
bak şimdi bak Sabahat Hanım geliyorlar. Buyur. Sıkıyor kendini. Diyorsunuz bir taraftan da Semra'ya şimdi anne diyor ki 9 yaş kendinizi iyi ifade edebilmek adına benim
Hayır.
Evet, çünkü öyle kadar çok şey söylemiş ki Esra Hanım.
önceliğim Ali'nin ailesiyle.
Ben işte onların hepsini anlatıyorum.
Siz de lütfen yani
Ben sabah kalktım. 3 saat.
Midem bulanıyor, bir çıkayım mı?
mideniz bulanıyor. Anladım.
Niye cevap veremez çünkü.
Geleceğim şimdi.
Ya lütfen. Hı hı.
Ve sadece kendisini anlatıyor. Biz Erman ailesi olarak şu an mağdur. Kim yapmadık?
Şimdi ben son olay gününü anlatayım size. Çocuğum bir ay önce anneniz Azime